Özbekistan'dan selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videomuzda Özbekistan'da genel yaşam, fiyatlar, bunları yayınlayacağım. Arkadaşlar, Özbekistan'ın yani bu şimdi arka mahallelerine geldim. Çilanzar bölgesi. Tabi ticaretin en canlı olduğu bölgelerden birisi. İnsan nüfusunun en yoğun olduğu bir yer. Bugün videoyu buradan, Çilanzar'dan yayınlayacağım. Arkadaşlar, öncelikle şöyle göstereyim. Şu gördüğünüz porsiyon iki şiş. Biz bunlar kıyma diyor. Tanesi 13.000 som, yani tam 1 dolar. İki tanesi 2 dolar. Yani şu gördüğünüz 2 dolar. Fiyatlar Özbekistan'da bayağı uygun genel olarak. Çoğu şey kafeler falan, yeme içme. Yani 1 dolarla karnınızı doyurabilirsiniz. 2 dolarla da. Yani fiyatlar genel olarak bu şekil. Çay istediğinizde demlik de geliyor ve o demliği bitirme şansınız yok. En az 10 bardak, çok büyük bir demlik. Yani bazen küçük de getiriyorlar ama genelde büyük. Şimdi biraz sonra sizi Çilanzar'ın en kalabalık bölgesine götüreceğim. Arkadaşlar, yemeği de çok lezzetli yapıyorlar. Şimdi ilerisi çok kalabalık. Biraz sakinleşmesini bekliyorum. Çayı ısrarla küçük istedim. Çünkü çok büyük getiriyorlar. O da yarısı israf oluyor. Yani hepsini içmeye çalışıyorum. Olmuyor. O yüzden ısrarla küçük söylediğim halde idare eder, bunu içebiliriz büyük ihtimal. Çayımızı içtikten sonra gezimize devam edeceğiz. Nargile kafe var ama bildiğiniz gizlemişler artık, öyle bir kamufle yapmışlar. Herhalde gerçi çok yaygın değil burada, çok görülmüyor. Büyük ihtimalle biraz sıkıntılı görüyorlar, o yüzden. Yemeğimizi yedik. Yolumuza devam. İki büyük kazan pilavı bitirmiş arkadaşlar. Şimdi diğerini yakıyorlar. Samsaya hazır, yeniden samsa için hazırlık yapıyorlar. Arkadaşlar, burası en köşe bölge. Yani işler bu şekil. Çok yoğun. Bundan 3-4 yıl önce Türk bir abimizle burayı gezdik. Tam o bölgeye. Şimdi izliyorsa videomu hatırlayacak burayı. Tam oraya dönerci açmak istiyordu. Yerini kapmışlar. Ve çok iyi iş yapıyor adam. İnşallah üzülmez video izledikten sonra.
Şimdi Çilanzar'ın tam merkezine gidiyoruz. Biraz dışındayız şu an. Fiyatlara falan bakacağız. İki şiş 26.000 som. Çay da 9.000 som. Bir demlik çay. Toplamda 35.000 som verdik. Yani 3 dolara yakın diyelim. Fiyatlar bu şekilde. Daha uygun yiyecekler de var. Ne istiyorsanız. Ama burada tabii samsa, yani et çeşitleri, bir de pilav. Sürekli yani bunları görürsünüz her yerde. Şimdi Çilanzar'ın merkezine doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar giyim de çok ucuz. Yani o da çok aşırı ucuz. Telefonlar falan da gördüğüme göre uygun. Şimdi fiyatlara bakacağız. Kiraz mevsimi burada geldi. Hatta geçiyor bile, kurtlanmaya başladı. Arkadaşlar şöyle göstereyim size fiyatları. 90 bin som, 80 bin som. Yani o da giysilerde falan 6 dolar, 7 dolar. Bu ileride daha uygunlar var. Bayağı uygun. 3 dolara tişörtler, gömlekler 3 dolar, 2,5 dolar, 4 dolar. Arkadaşlar gömlekler 50 bin som. 39 bin som, 3 dolar tişörtler. Öyle gidiyor fiyatlarımız. Kirazlar 15 bin som. Herhalde yeni çıktığı için biraz pahalı. 40-45 bin lira, 40-45 lira. Onlara zannedersem çoğu meyve burada çok erken yetişiyor. Fergana bölgesinden geliyor büyük ihtimal, emin değilim. Kavun falan hepsi şu an yetişmiş halde. Burası Çilanzar'ın tam metro giriş çıkışları. Şimdi yoğunluğu göreceksiniz arkadaşlar.
Çarşı pazarın bu kadar yoğun olduğu bir yer ilk defa görüyorum. Yani geleneksel ve modern kafeler, şunlar bunlar, yani bütün iş yerleri dolu olduğu gibi. Fiyatlar genel olarak uygun. Ne ararsanız. Kafeleri görüyorsunuz, daha akşam olmadı tam. Bu bölge merkezden daha kalabalık diyebilirim. Giyim tarzları genelde mütevazı. Böyle çok açık saçık insan sokakta göremezsiniz. Hemen hemen hiç göremezsiniz diyebilirim. Çok kapalı insanlar değil ama böyle çok fazla açıklık falan yok. Böyle yani pantolonlarda bile öyle dar falan pantolon giyen çok nadir.
Fiyatlar genel olarak 3 dolar, 4 dolar diyeyim. Ha, şey de var, 8-10 dolarlık da var ama genel olarak dışarıda gördüğümüz fiyatlar bunlar. 3 dolar, 5 dolar. Meyve tezgahları kurulmaya başladı akşam saatinde. Ben Arkadaşlar, Özbekistan'da eğitime çok önem veriliyor. Çok fazla dil kursu, işte akademi, şunlar bunlar, özel liseler. Yani çok fazla açılmış. Şehir merkezinde hemen hemen her yerde. Eğitim son zamanlarda yani bayağı bir atak yapmış Özbekistan. Yani çok hızlı gelişiyor. Ekonomisi de yani 3-4 yıl önceye göre bayağı bir yol kat etmiş. İlerlemeye devam ediyor. Ama maaşlar biraz değişiyor şey olarak. Yani 250 dolar alan da var, 1000 dolar alan da var, 1500 dolar alan var ama genelde maaşlar daha düşük. İşte öğrenciler falan ucuz çalışıyor 300 dolara falan. Yani şöyle düşünün, part time veya yan gelir olarak. Diğerlerinde çok maaş çok yüksek değil. 400 dolar, 500 dolar civarı. Ama fiyatlar şöyle. Yani bizde 600 dolar civarı ama bizde 600 dolar civarı şöyle. Fiyatlar çok yüksek. Burada 150 dolara da 200 dolara da yani kıyıda köşede ev bulursun. 100 dolara da belki bulursun. Ama merkezde zor. Merkezde 300-500 bin dolara kadar çıkıyor. Ama Türkiye'deki fiyatlar şu an ortada. Yeme içme burada 1 dolarda karnını doyurabilirsin. Yani o yüzden kıyaslandığı zaman yani buranın 400 doları Türkiye'nin 600-700 dolarından daha iyi yaşam olarak. Yani emekliler için de bizim genelde böyle Tayland falan daha böyle cafcaflı ülkeler arıyoruz ama yani emekliler için, yaşlılar için En uygun ülke Özbekistan diyebilirim. Ha, gençler için de gezi ve kamp amaçlı, tatil amaçlı güzel bir ülke. Yani genelde yaşlılarımız, emeklilerimiz işte rahat yaşayacak ülke arıyorlar. Yani Özbekistan bunun için ideal bir yer. Hatta Taşkent'in dışına çıkarsanız bu hani Andijan falan, Fergana tarafları, oralar biraz daha uygun diye duydum. Semerkant, Buhara biraz turistik bölge. Fiyatlar belki buradan da biraz yüksek olabilir bazı noktaları. O yüzden yani iş kurmak için de onun için de ayrı bir video çekeceğim arkadaşlar. Onu da bugün yayınlamayı düşünüyorum. Yani iş kurmak için çok ideal bir ülke ama işte dediğim gibi fiyatları size gösterdim. Yani rekabet etme şansınız zayıf ama genelde Türk restoranlarına, kafelerine falan bayağı bir şey var, rağbet var. Şimdi Halkların Dostluğu Meydanı'na doğru ilerleyeceğim. Çilenzar'ı gösterdim size arkadaşlar. Genelde iş yapmayı düşünen Türkler bu bölgeyi merak ediyor. Biraz da meşhur bölge ticaret açısından. O yüzden size bu videomda burayı gösterdim. Arkadaşlar ulaşım ücretleri de genel olarak çok uygun. Metrolar 3000 som. O da yaklaşık 9-10 lira civarı. Otobüs dolmuş kullanmıyoruz. Metro genel olarak her tarafa gidiyor. Havalimanı yakın. Duyduğuma göre 3 dolara taksi götürüyormuş. Fiyatlar çok genel olarak taksiler de uygun. Yani taksiler de genel olarak 2 dolar şehir içinde, 3 dolar, 4 dolar gideceğiniz yere göre değişiyor. Yani fiyatlar genel olarak Özbekistan'da böyle arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz.